Desem gelemezsin.
E bu malum işi yaptıktan sonra gelen duygu yüklemesi kendine mi? Yok babacım bu kadar değil ya. Bu kadar değil. Ne oluyor?
Ne oldu lan, utandın mı? Şşt, gel buraya kız gel. Kaçma gel.
Yayında mısın abicim?
Gel buraya gel gel utanma gel.
Yok ben geçiyorum.
Merhaba.
<laughs> Adam gülmeyi unutmuş lan.
İnsanlar büyük ihtimal ya zenginlerin dramasından bana ne diyor da zengin olmana gerek yok böyle bir drama için. Şirketlerin içinde dönen dramalar. Ortaklar arasında dönen dramalar. Succession bana çok tanıdık geldi yani izlerken. Yaşadık yani biz bunları.
Arkadaşlar Şükrü olayında bir olay yok. Bazı bir takım anlaşmazlıklar oldu. Biraz nadasa bıraktık.
B B L'de değil. B B L'de değil. B B L'de değil. Kaç kişi kalmış burada? bir, iki, üç, dört, beş falan herhalde ya. Mal Ebo. Neden bana mal dedin? Onun timeout'unu aç ya. Timeout'unu aç oğlum. Timeout'unu aç konuşalım. Aç aç. Anlatsın bakayım.
Yayın yapmayı düşünüyorum. Ee, eskortların eskortu, illüzyon falan bizi bozar demiş. Cihangir Jigolosu <laughs> Big Simi yayın. Şu an <laughs> donate listesi fuhuş baskını yemiş gibi amına koyayım. Bak. Jigolosu, eskortu, eskortu, yetim döven kahpe, Çağrı'nın eskortu, Javs'ın köpeği, Ertem Şener var arada. Ekostom'un eskortu, Burhi'nin eskortu, Gugu'nun eskortu, Kağıthane eskort. Abi ben şu an yayın bambaşka bir yere doğru gidiyor. Kontrolünü elimde tutmaya çalışıyorum.
Hmm.
Bakarız bu arada. Ne yapıyor bu?
Geldim ben de.
Arkadaşlar teleportu koydum.
Oy.
Attım attım attım.
Oy.
Kanka helal.
Bu harbi söylüyorum fena teleport bu arada. Fena teleport yalnız ha.
Lan Kaan abi.
Bu harbi söylüyorum fena teleport.
Barona gelsin, barona gelsin.
Baron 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 baron.
Güzel timingle girmiş ya.
Kanka hadi F F. Aa F F attılar harbiden.
En aşağıda suyun.
Ercan abi en Ercan abi ne yapıyorsun Ercan abi?
Ercan abi.
A few moments later.
Gel buraya.
Bırakma dede.
Gel buraya.
Bırakma sakın.
Lan dur dur aşağı gelme dur. Dur.
Yes yes. Ne yapıyorsun? Ercan
Çok iyi. Oy.
Çağır abi.
Oy. Oo, I love it.
Nasıl smite attı lan? Abi Oğlum, Adam içerideymiş lan.
Nereden geçirdiyse artık.
Gelebiliyormuş içeri.
Quite a few times.
fifty times?
More.
a hundred times?
More.
two hundred times?
More.
five hundred times?
Probably.
Yani bu zamanlarda düşünmem var mı?
Beş tane Kadrodan. Abi sayıyorum. Muslera, şey Mauro var, Icardi var. <laughs> Ha, Kerem.
Ne oluyor la? Oğlum sen yaşın kaç?
Ananas sik.
What do you mean ana? Oğlum why are you swearing lan? Wait.
Oğlum ne kadar güzel ya. Baksana oğlum, Omegle'de falan rahat rahat bir şekilde takılabiliyorlar ya. Burada böyle Dan Danimarka dediğinde direkt Danimarka geliyor. Bizde öyle değil ki.
Kendini öldür.
Niye kendimi öldüreyim lan? Oğlum sen yaşı... How old are you?
Orospu çocuk.
Wait.
Orospu çocuğu.
Allah sizin belanızı versin.
Oscar'ı öpmek.
Ananas sik.
Oğlum how old are you lan?
How old are you lan?
Yarram. Oğlum how old are you?
How old are you? Why you
Çocuğa diyorum şu erkeğe. How old are you?
Why you on here?
Why you on here?
Do do you want to meet small children or what?
I want to meet your mom.
I want to meet
No, okay, my dad. Um, şimdi tövbe oğlum.
Ağzımdaki sakızı versem çiğner miydin?
Dostum, dostum sen umurumda değilsin, Adil için buradayım.
Sakızımı çiğnemeyeceğim amına koyayım.
Hop. Video güzel gidiyor. Farkındayım.
Bir like vakti geldi değil mi?
Sana olmaz. Bak bu kızla olmaz. Ben sana söyleyeyim.
Çocuk şok oldu bak.
Olmaz abi görürsün. Bu James'i seçse var ya James.
Bu tombulu kim? Dombili kimle eşleşmişti ya?
Oğlum kelimelerimize dikkat edelim ya.
Tatlı tatlı çocuk abi dombili.
Ama dikkat edelim kelimelerimize ya. İnsanlar izliyor ya. Chatten şimdi bir dombili sen Twitter atsın falan demiş. <laughs> Hoşuna gider mi ya bu?
Konsept çok iyiymiş lan bu arada. elli elli.
Gözümü sikti, sağdan gözümü alıyor ya.
Sen de bir skill falan bir şey.
Burada biri var sanki ya.
Kanka ne yapıyorsun ya? Allah aşkına ne yapıyorsun ya? Alkol var mı kral?
Ben senin alttaki o varoş kokunu alırım. Ben senin o yamalı gömleğini görürüm. Delik ayakkabını görürüm.
O kadar yapaydı ki Kemal Kılıçdaroğlu'na şey o kadar yakışmıyordu ki hani buradayım, hı, buradayım be falan gibi bir şey çıkmış ortaya yani. Hani böyle sert yapayım, elimi masaya vurayım, buradayım falan derken üf, buradayız, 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 salak falan.
Jin kendine çok dikkat et kanka. Geliyorum çünkü.
A few moments later.
Jin kendine çok dikkat et kanka. Geliyorum çünkü.
Aynen kanka, büyük ihtimalle senden <laughs> iyiyimdir. Geldi mi o söz? Bonus mu? Ne oluyor abi? Eğitici videoya mı döndü ya burası? Güzel. Bu Batu Flex'in şarkısı.